Bu dosyalar hazır Haluk abi.
İyi, koy buraya bakarım sonra.
Ya bir sorun mu var Haluk abi?
Ne gibi?
Yani ne bileyim bir hata falan mı yaptım? Ya sabahtan beri tek bir kelime etmediniz de ondan.
Ha yok yok, seninle alakalı bir şey değil canım, başka bir şeye sıkkın.
Ha, hayırdır abi?
Yok boş ver sen işine bak ya.
Yoksa Meltem Hanım'ı kızdıracak bir şey falan mı yaptınız yani?
Allah Allah! Niye onu kızdıracak bir şey? Belki o beni kızdırdı.
Ya, o da olabilir tabii.
Kızıyor bir şeye, ne olduğunu da söylemiyor. Ondan sonra didinip duruyorum burada ne olduğunu bilmek için. Kardeşim bir şeye kızdıysan söyleyeceksin.
Vallahi haklısınız yani nereden?
Bu ne ya böyle? Ya bir şeye kızıyorsa bir insan söylemesi gerekmiyor mu? Bir deprem tahmin edilemiyor, bir de Meltem Hanım'ın neye kızdı? Dün buradan çıktım eve gittim.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş gördük. Meltem yok mu?
İçeride üstünü değiştiriyor.
Ha iyi. Meltem! Yemek hazır mı? Ölüyorum açlıktan. Kurt gibi açım.
Gideyim hazırlayayım ben.
Hadi hadi. Meltem!
Hoş geldin.
Hoş gördük. Hani senin hatan olmayan kaza vardı ya. Sigorta şirketiyle konuştum, o işi hallettim. Arabanın masraflarını ödüyorlar. Ayrıca Hayrettin'in hastane masraflarını da ödüyorlar. Süper yani.
Haluk, cümleye niye hani senin hatan olmayan kaza var ya diye başlıyorsun?
Heh.
O kazada gerçekten hatam olmadığını biliyorsun. Hayrettin önüme atladı. Ama tabii eline fırsat geçti. Meltem kötü şoför, Meltem kötü şoför, Meltem kötü şoför.
Bingo! İşte bu abi. Yani Meltem ablanın sana kızması için çok yeterli bir sebep bu.
Ne? Sigortanın parayı ödemesi mi?
Yok abi, sen araba kullanmasını küçümsemişsin. Yani bak, kadınların araba kullanmasını küçümsemek onları en sinir edecek hareketlerden bir tanesi. Bulduk vallahi.
Oğlum ben ona her zaman söylüyorum. Kızsa daha önce kızardı. Ayrıca da kadınlar kötü şoför, kötü araba kullanıyorlar. Bunu herkes biliyor.
Abi ne bileyim yani demek ki başka bir şey yaptın yani.
Bir şey yapmadım oğlum. Ya tamam hadi sen git işine bak hadi. Hadi anlatan da kabahat hadi.
Abi niye kızsın kadın durduk yere?
Ya niye?
Abi bir düşün, bak var bir şey var.
Hasbinallah ya. Bunu şimdi bunu kafana atacağım ha. Doğum günü değil. Evlilik yıl dönümü değil. Bayram değil, seyran değil. Tanışma yıl dönümü değil. Ulan ne?
Ay Haluk Bey ne romantik değil mi? Meltem ablayla bütün özel günlerini çek ediyor.
Ya sen öyle san.
Ne peki?
O özel günlerden herhangi birini ıskalayıp ıskalamadığını kontrol ediyor.
İlk kavgamızın yıl dönümü mü acaba? Ağlarım lan.
Ay ben hiçbir şey anlamadım.
Yasemin, Meltem Hanım'la Haluk abi kavga etmişler. Meltem Hanım Haluk abiyle konuşmuyormuş. Ama Haluk abi Meltem Hanım'ın niye konuşmadığını bilmiyor. Onu bulmaya çalışıyor.
Ay o zaman iş çok zor. Kadını sürekli sinir edecek bir şeyler yapıyor çünkü yani.
Meltem Hanım da yaptığını bulana kadar seninle konuşmayacağım demiş.
Aa, ay desene işi zor.
Bak sana söyleyeyim, Haluk abi çok sinirli bu aralar. Yani sakın yanına falan çok fazla yanaşma, senden çıkarmasın sinirini.
Ay çok şeker. Fırça yemeyeyim diye beni düşünüyor. Ay kesin benden hoşlanıyor da belli etmiyor.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.